İsrail işgalinde bulunan Golan Tepeleri'ndeki tampon bölgede görev yapan Birleşmiş Milletler Barış Gücü'ne bağlı yirmi bir Filipinli askerin Suriyeli muhalifler tarafından alıkonulması üzerine bölgede hareketli saatler yaşanıyor. İsrailli yetkililer Birleşmiş Milletler'e bağlı askerlerin benzer vakaların yaşanmaması için bölgedeki devriye görevlerini azalttıklarını açıkladı. İsrail ve Suriye arasında bin dokuz yüz yetmiş dörtte imzalanan ateşkes anlaşmasının ardından bölgeye binin üzerinde Birleşmiş Milletler Barış Gücü askeri yerleştirilmişti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi askerlerin derhal serbest bırakılması çağrısında bulunurken Filipinli yetkililer de Suriyeli isyancılarla görüştüklerini belirtti.
What we are trying to do is to intensify uh, the negotiations uh, with the rebel group, and also um, uh, we are we have been uh, endeavoring to work with uh, our with the other stakeholders for the expeditious release of our uh, peacekeepers.
Şu anda yoğun bir şekilde isyancı grupla müzakereleri sürdürüyoruz. Ayrıca barış gücü askerlerimizin süratle serbest bırakılması için bölgedeki diğer müttefiklerimizle de temas halindeyiz.